Arkadaşlar, şeften puanlarınızı aldınız. Yeşil ve kırmızı takımlar 5 puan, 6 puan aldılar. Mor takım 5 puan aldı. Aslında şefimizin çok puanının bol olmadığını görüyoruz buradan. Bunu anlıyoruz. Bunu söyleyebiliriz. Çok ufak bir farkla, bir puan farkla belki de hepiniz eşitsiniz. Yani ortak tabaklar çıktı diyebiliriz. Şimdi gelelim birbirinize verdiğiniz puanlara. Kimle başlayalım? Mor takımla başlayalım. Murat'ın pilavına ve salatasına yeşil takım kaç puan verdi?
6.
6.
Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Şeften 5 puan aldı. Çok da mutlu değil galiba, değil mi?
Hiç değil.
Evet.
Var mı? Neden mesela?
Neden mesela? Şimdi Öykü Hanım konuşunca, bana bir şeyler anlatınca eğer açıksa ben anlayabiliyorum zaten.
Aha.
Herkes anlayabilir. Şimdi yorum yaparken de arkadaşları eleştiriyor. Benim bir tek buzum yok ve pilavın sıralamasına şef takılmış. Ama önemli olan bence her zaman sonuçtur. Yani içerisine o zaman ben salataya da limon attım. Bunu söylemedim bu arada. Evet. Mesela Çağlar abi ne diyor? Tuzsuz mu? Tuzsuz. Ama öyle de bir şey yok ama 5 verdi. Neyse şefimiz saygı duyuyorum ya. Sonuç olarak en iyi hep şef bilir.
Peki devamında gelen yeşil takımdan gelen puan da 6. Yani çok yakın şefin puanına.
Evet.
Yorumu var mı yeşil takımın bu konuda?
Var. Salatada sarımsak var mıydı?
Vardı 3 diş.
Tamam. Ya salatada bir ben onu da söyledim. Hani senlik bir durum değildir o muhtemelen ama acı çok yüksekti. Muhtemelen kullandığın biberle alakalı. Sivri biberler çok acıydı. O yüzden de bütün tatların hepsini baskılamış. Zaten koruğun suyunu tam çıkartamadı Murat. O yüzden limon koymuş bence zaten.
Alakası yok.
Şimdi şefin yorumundan hareketli değil de senin mi?
Puan kırmayacaktım oradan.
Şef 5 puan verdi, siz 6 puan verdiniz. Yani yakın, neden yakın olduğunu belki anlatırsanız şefin puanından da memnun olmadığı için belki sizin yorumlarınıza tatmin olma ihtimali var.
Toparlıyorum. Ha, onu toparlıyorum. Şu şekilde zaten puanlamaya başladık biz. 7 puan pilav, 3 puan salata. Salatadan biz puan vermedik. 1 puan verdik pardon. Çünkü acı ve sebzeler. Pilavında da...
Ekşi yok. Ekşilik yok.
Tamam aynen söyledim zaten. Pilavında da zeytinyağı kullandın herhalde.
Ne?
Zeytinyağı kullandım pilavda herhalde.
Evet.
Onun haricinde tat yeterince iyi değil ve kuru. O yüzden de <laughs> salatadan da 2 puan daha kırdık.
Peki.
3 puan daha kırdık.
Neye gülüyorsun Murat?
Ya Öykü Hanım Allah aşkına gurme misin sen? Hayatında kaç kere koruğun tadına baktın? Zeytinyağının tadını nasıl şey yapayım bilmiyorum abi. Yani ya ben bu pilava, bunu da söyleyeyim.
Şef de zaten zeytinyağı ve tereyağı kullandı.
Ben tatlı
Sıvı yağ, evet.
Ayçiçek yağı kullan.
toz biber de kullandım bu pilava. Ben standart uymuyorum abi genel itibariyle. Sıralamayı da kafama göre yaptım.
Tamam, standart uymadığın için bu puanı aldım Murat.
Hayır, limonu da şefinin tattım. Evet abi bana göre baharatlamada bir sıkıntı vardı. Ben ekstradan bir yorum katmak için limon attım. Bol tuz verdim. Karabiberini bol verdim. Diğer baharatlarını da bol verdim.
Şimdi şöyle, sen bir yorum kattın ya da hepiniz için bir yorum kattığınız zaman onun mutlaka Pozitif anlamda etkisi olacak diye bir şey yok.
Hiç.
Şef bir imza tabağı koyuyor burada. Aynısını yapmanızı istiyor. Böyle istiyorum dediği zaman olmuyorsa da benimki daha iyiydi gibi bir argümanla gelemiyorsun Murat.
Aynen öyle.
Tuz atmazsaydım da tuzsuz diyeceklerdi. Kadir, zeytinyağı koyduğumu görüyorsun. Yok zeytinyağı şöyle yapmış, böyle yapmış. Ya abicim, içerisine tatlı toz biber attım. Bunu da tat duyuların algılayabiliyor mu? Ya da niye biriniz bana salatanın içerisine limon atmışsın Murat? Asit tadı baskın geliyor. Murat sinirli, Murat gergin. Mantıklı yorumlara açığım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.